Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşımla maden yapacağız. Şimdi arkadaşımı çağırmaya gidiyorum. Umut gelsene.
Dur bir dakika, evden direktmen ben bir kazma alayım geleyim.
Maden yapacağız. Heh, hemen.
Ya da sen beni ışınla kendine. Ama daha değil.
Kanka hile olur ya. Hile olur gel.
Tamam, daha değil. Daha ışınlama o zaman. Birazcık kasıyor da. İnşallah suya düşerim, inşallah suya. Heh, tamam.
Kanka elli tane tutsana.
Aa evet, unuttum onu. Vardı değil mi? Bak kazmayı buraya atmışım.
Uuu, Allah uçamadım. Kazmayı oraya attıydım ben.
Tamam.
Aldın mı? Aldın mı? Gel şimdi.
Evet aldım.
Bizim yerden devam edelim. Biz oraya geçelim. Sizi çağıracağız arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi kazmaya devam ediyoruz. Ee, Umut sen öbür taraftan. Sen orada kaz. Ben buradan kazayım. Sonra biraz sonra.
Şunlara gerek yok ama gene de alayım.
Allah bir şey olmaz. Şimdi kanka bir yerden ben bir yerden sonra sağa dönüm. Sen de oradan sonra sağa dön.
Niye?
İşte kanka.
T şeklinde mi yapacağız?
Ha. Bak şuraya doğru.
Ne kadar kazdın?
Ee, dört beş blok sonra ileri doğru git. Gidiyor mu? Kanka sen taş kazmayı niye almadın?
Gidiyorum.
Taş kazmayla niye kazmıyorsun?
Taş kazma yok ki.
E attım ya sana. Ben de mi yine?
Evet, sen de tahta kazma atmışsın bana.
Envanterine baksana be. Ha. Aa ben crafting'in oraya koyduydum. Ay boş ver boş ver. Neyse gidiyor mu ileriye doğru?
Evet gidiyorum.
Bir saniye.
yirmi yedi tane topladım. Bir de
Kanka şimdi nereye doğru geç biliyor musun? Dur ışık koyalım şuraya. Kanka bak buraya doğru git.
buraya.
Buraya buraya. Buraya doğru git.
Tamam. Bu arada kazmam kırılıyor.
Bir şey olmaz kanka, ben de odun var yaparız.
Crafting table'ımız var mı?
Yok.
Bunu getirmeyi unuttum.
Yaparız.
Yaparız onu da. Yani sen kaç tane taş topladın?
Bilmem bakarım şu an. Bakamam.
Ben tam kırk üç ve kazmam kırıldı. Yok kırılmadı. Kırılacak. Son, son bir kere daha kazma hakkı. Yok son bir kere daha var. Kırıldı.
Kıldım sen geri dön şimdi yap evden.
Bence burası çok güzel oldu. Gizli geçit gibi bir yer oldu. Bence burası öyle olsun bizim. Chest falan da koyarız buraya.
Tamam. Kanka gel gel ben ben yapayım ben yapayım ben yapayım gel gel. Hemen yapayım.
Zaten köyü kaybettik galiba.
Yok yok ben yerini biliyorum.
He oradaymış. Tamam orada gördüm.
Hemen şöyle crafting. Koyalım buraya, çık kanka oradan. Hemen ben sana yapayım.
Odun vardı değil mi?
Odunu hepsini harcadım şu an. Yo yo varmış varmış.
Meşe odunu yapınca zaten direktman bir sürü gelecek.
Hemen şöyle. Lan ben yine tahta yaptım. Olsun olsun. Dur şurada. altmış üç tane kazmışım lan. Uy.
Tamam.
Kesesine bereket kesesine. Al Umut attım.
Olsun, o da yedek dursun. Birimizin e, kazması kırılınca onu kullanırım.
Tamam.
Bu arada bir tane meşale alabilir miyim?
Gerilerden al.
Ha dur. Şuradan, şuradakini alayım.
Al oradakini. Ha.
Hah. Bu ne ara kırıldı lan?
Oha. Hangi ara kazdın o kadar?
Daha hiç kazmadım ki.
Kanka ben sana canı az olanı vermiştim. Gel gel.
Yok yok tamam kazarım ben bununla.
Tamam.
Ben kazayım. Kömür.
Oo.
Kömür bulmaya başladım. İki tane şu an. Dur şuradan.
Merhaba kanka. Yanına geldim.
Benim meşalemi ver.
Bende değil.
Nasıl değil?
Bende değil. Bende bir tane meşale var oğlum.
Yanına trol yapıyorsan.
<laughs> Yanına geldim.
Troll yapıyorsan.
<laughs> Yanına geldim. <laughs>
Şu an ben
Tamam ya normalce kazanım hadi. Senin buradan gidelim.
bir şey değil mi? Bu çok saçma bir şey oldu.
Niye? Seni trollemem mi?
Ben şu an bir tane altmış dörtlük topladım.
Ney?
Bir tane taş. altmış dörtlük taşım var.
Benim, benim altmış dört ve sekizlik.
Ben şuradan şeyleri de toplayayım. Kömür.
Ee, biz hemen bir meşale yapıp gelelim. Arkadaşlar ee, biz neredeyse bir yarım saattir falan uğraşıyoruz şu altmış dört tane ışığı yapabilmek için. Evet Umut gidelim. <laughs> Umut niye dönüyoruz burada?
<laughs> Bilmiyorum. Dur tamam.
Tamam hadi senin oradan.
Şu... Burada mı?
Buradan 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 gidelim. Biraz aşağı doğru inelim bu arada.
Yolu unuttum ki çok karma karışık labirent gibi. Öyle mi maden bulalım? Merdiven gibi mi?
Aynen ben merdiven gibi şu an iniyorum. He. Yanımdan niye geliyorsun Umut?